Dördüncü kısım: Güneşe göre ayın halleri. Ey aziz! Astronomi alimleri diyorlar ki, güneşe nispetle ayda meydana gelen bazı haller var ki, o hallerin ilki muhak olmaktır. Yani ayın son üç gününde güneşe iyice yaklaşması ve görünmez hale gelmesidir. Ayın bize dönük olan yüzü güneşten ışık alamayacak bir durumda olduğu için görünmüyor ve bu zamana da ayın ortadan kalkması zamanı denir. Güneş ile ay arasına dünya girdiği için ay muhak olmaz. Ancak böyle zamanlarda ay tutulması meydana gelir. Ayın hallerinden ikincisi de artış halidir. Ay bu halinde güneşten uzaklaşır. Bu sebeple de güneş ışığı ay üzerinde daha fazla görülür. Ayda meydana gelen bu değişikliğe ayın ikinci hali adı verilmiştir. Ayın hallerinin üçüncüsü de terbi halidir. Bunun açıklaması şöyledir. Ayın bizim tarafımızdan görünen yüzünün yarısının daha kemale ermeden önce güneş ışığı sayesinde parlaması ve ışık vermesidir. Ayın dördüncü hali kemal yani Bedir halidir ki bu dilimizde dolunay veya ayın on dördü gibi tabirlerle ifade edilmiştir. Bu durumda güneşin aya vereceği ışık en fazla noktaya varır. Böylece ayın dünyaya bakan yüzü bütünüyle aydınlanır. Ayın hallerinden beşincisi de eksilmedir. Dünyaya bakan yüzü tamamen aydınlanan ve kemalini bulan ay, tekrar güneşe yaklaşmaya başlayacağı için günden güne güneş ışığının üzerindeki miktarı azalır. Ayın hallerinden altıncısı ikinci terbi halidir. Ayın bize bakan yüzünün tamamen aydınlandıktan sonra tekrar görünen kısmın azalmaya başlamasının yarı kısmına gelmesidir. Yani bu durumda ayın ancak yarısı görülmektedir. Ayın hallerinin yedincisi güneş tutulmasına yol açtığı haldir. Bu durumda ay, dünya ile güneş arasına girer ve güneşin dünyaya bakan yüzünün tamamını veya bir kısmını örter ki bu durumda güneş tutulması meydana gelir. Ayın hallerinin sekincisi ay tutulması olayının meydana gelmesidir. Bu durumda dünya ay ile güneş arasına girer ve ay ya tamamen ya da kısmen güneş ışığı alamaz ki buna da ay tutulması denilmektedir. Ay hallerinin sebeplerini şöyle açıklayabiliriz. Ay esasen siyaha yakın bir renktedir ki bu da laciverttir. Gök rengi olmadığı gibi siyah renkte değildir. Ay madeni bir aynaya benzer bir halde karanlık ve yoğun olup Parlak ve yuvarlak, topvari bir biçimdedir. Hariçten aldığı ışığı başka yere yansıtacak bir hususiyeti vardır. Işığını yalnızca güneşten alır. Bunun için de güneşe taraf bulunan yarı yüzünden fazlası her zaman için aydınlıktır. Ay ile güneş arasına dünya girmediği müddetçe bu durum böylece devam eder. Güneş aydan çok daha büyüktür. Bunun için de onun yarıdan fazla kısmına ışık verir ve diğer yarısı da karanlık kalır. Dünyanın gölgesi koni şeklinde olduğu için Zühre gezegeninin feleğinin iç yüzünde nihayete erer. Güneşin merkezi merkez dışı feleğinin ekvatorunda, burçlar dairesinin düzeyinde hiç durmaksızın devamlı olarak döner. Güneş ve ayın birleşmeleri durumunda, yani dünyaya göre aynı yönde burçlar feleğinde olsalar, ay bizimle güneş arasında kalır. O zaman karanlık tarafı bize doğru olur. Aydınlık tarafını artık göremeyiz. Ayın muhak hali işte budur. Ay hızlı hareket ederek güneşi on iki derece geçerek ondan uzak bir noktaya varınca, ayın ışık veren tarafı biraz olsun bize taraf eğilimli hale gelir ve böylece ayın bir tarafını görürüz ki ayın bu gördüğümüz kısmına hilal denir. Hilal, ayın güneşe muhak olmasından bir gün sonra meydana gelir. Yukarıda da ifade ettiğimiz gibi ay her yirmi dört saatte on iki derecelik bir mesafe ile uzaklaşır. Ay güneşten her yirmi dört saatte on iki derecelik bir mesafe ile uzaklaşırsa, ayın güneşe yakın olan batı tarafından ışıklı tarafının yan kısmının bize olan eğilimi daha çok olur ki bu da artış yani izdiyattır. Ay güneşten uzaklaşıp aradaki uzaklık arttıkça her gece gördüğümüz ışık veren kısım daha da artar. Dönüşünün dörtte biri kadarlık bölümünü tamamladıktan sonra, yani güneşten üç burç kadar uzaklaştıktan sonra bize ayın yarıya kadar olan kısmı görülür. Ayın bu haline birinci terbi hali denir. Ay güneşten uzaklaşmasına yine devam eder. Üç burcu daha geçerek altı burcun sonuna, yani güneşle karşı karşıya gelir. Biz o zaman ay ile güneş arasında kalırız. Bu durumda ayın bize bakan yüzünün tamamı görünür ki buna ayın kemal, Bedir yani dolunay hali denilir. Ay bu durumdan sonra güneşe yaklaşmaya başlar ve bize bakan kısmının görülen kısmı da gittikçe azalmaya başlar. Buna da eksilme adı verilir.
Daha sonra günler geçtikçe ay güneşe daha da yaklaşır ve karanlık kısmı da iyice fazlalaşır. Dönüşünü tamamlamaya, dönüş mesafesinin çeyreği kadar bir mesafe kalınca ayın bize görünen kısmı yarıya iner. Yani ancak yarısı görülebilir ki buna da ikinci terbi adı verilir. Ay dönüşüne devam eder. Güneşe yaklaştıkça karanlık kısmı da gittikçe artar. Güneş ile ayın hizaya gelince artık güneşe muhak olur ve bize de tamamen görünmez olur. Ay konaklarını böyle bir yol ve seyir ile dolanır. Bazen güneşle karşı karşıya geldiği gibi bazen de onun hizasına gelir ki güneşe kavuşma ve tutuşma hadisesi de böyle zamanlarda olur. Ay ortalama olarak yirmi dokuz buçuk günde dönüşünü tamamlar. Yani bu zaman içinde bir kez güneşe muhak olur, bir kere de güneşle karşı karşıya gelir. Bütün bunlar aziz ve celil olan Allah'ın takdiriyle olur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.